Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden bir aradayız. Yaklaşık iki üç gündür video çekemiyorum. Çünkü A T V'mi tamire bıraktım. Tamir öncesi bir video çekmiştim arkadaşlar. Yuki A T V'ler hakkında sorun videosu. Orada sorunları belirtmiştim ancak, e, tekrar bir hatırlatmak istiyorum. İlk çalıştırma esnasında arkadaşlar marş düğmemize bastığımız zaman motorumuzdan takır tukur bir ses geliyordu. Bunun, e, sebepleri olarak marş dişlisi de olabilir. E, marş dişlisinde kırık veya, e, dişli sıyırmış ihtimali var. Bu konu üstünde motorcular durdu. Çünkü sorduğum zaman motorculara marş dişlisinden olmuş olabilir dediler. Bu ses gitgide yükselir dediler. Zaten yükseldi arkadaşlar. Doğruydu yani söyledikleri. Ee, birinci sorunumuz bu arkadaşlar. Marş dişlisi ya sıyırmış ya kırılmış olabilir ya da marş dinamomuz sıkışmış olabilir dediler. İkinci sorunumuz ise varyatörler arkadaşlar. Çünkü, e, son zamanlarda motorum çok hafif bir rampada dahi olsa durup tekrar kalkarken çok bağırıyordu. Ve, e, bu rampa kalkış esnasında çekişi düşmüştü eskiye oranla. Gitgide düşüş de çoğalıyor, fazlalanıyor. Düz yolda pek bir şey hissettirmiyor, fark etmiyorum ancak, e, söylemiş olduğum gibi rampalara da düz yoldan gelip de hızla vurdurduğunuz zaman, kaptırdığınız zaman çıkıyor, bir sorun yok. Yine de çıkıyor ancak, e, durup tekrar kalkma esnasında motor çok bağırıyor. Bunun sebebi ben, e, debriyaj balatalarına yoruyorum. O ihtimal üstünde duruyorum. İkinci sorunumuz da arkadaşlar bu. E, bu her iki sorun yapıldığı zaman arkadaşlar motorumu tamirden çıkardığım zaman tekrar video çekeceğim. Videomda bu sorunların doğru olup olmadığını size anlatacağım. Yani dişli de sıyırma olmuş mu, kırık olmuş mu veya sıkışma. Aynı zamanda varyatörler bitmiş mi? Bunun videosunu yapacağım. Arkadaşlar, ee, bir iki duyurum olacak. Çekiliş var. Videomuz vardı arkadaşlar. yirmi beş Eylül'de bitiyor. Son üç gün. Cuma günü, e, çekilişimizi yapacağız. yirmi beş Eylül'de demiştik. E, hala katılmak isteyenler olursa abone olduktan sonra bu videomu da olabilir, diğer videolarıma da olabilir kanalımda. Videoların altına ad soyad çekiliş yazmaları yeterlidir. E, onlar da Cuma gününe kadar katılanlar dahil edeceğiz. İsimlerini, e, kaydedeceğiz ve Cuma günü çekilişimizi yapacağız. Diğer bir husus da arkadaşlar, e, bu sürede, e, söylemiş olduğum gibi Kuba L H iki yüz ve, e, U T V'miz için çekmemi istediğiniz videolar olursa arkadaşlar konu başlığı adı altında, e, veya bu motorlar hakkında ama, e, A T V ama U T V sorularınız olursa sorularınızı da elimden geldiğince bilgim doğrultusunda yanıtlamaya çalışırım. E, duyurularım da bunlar da arkadaşlar. E, Video çekmemi isterseniz çekeceğim arkadaşlar. Ee, çekmek istemediğiniz e, doğrultuda A T V'miz çıktıktan sonra söylemiş olduğum gibi bir çözüm videosu çekmek istiyorum. O videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.